Hoş geldiniz. Bugün masamızda siyaset bilimi üzerine bize gönderdiğiniz oldukça yoğun bir metin var. Konumuz küreselleşme.
Evet, hepimizin dilinde olan bir kavram.
Kesinlikle. Ama belki de tam olarak ne anlama geldiğini, yani hayatımızı nasıl kökten değiştirdiğini pek de düşünmüyoruz. Amacımız bu metinden yola çıkarak bu devasa gücün şifrelerini çözmek. Dünyayı birbirine bağlayan motorlar neler? O her şeye gücü yeten ulus devlete ne oldu? Ve bu hikayenin sonunda kim kazanıyor, kim kaybediyor?
Kesinlikle. Ve konuya girerken bence genellikle yapılan bir hatadan kaçınarak başlamak lazım. Küreselleşme sanki 1990'larda birdenbire ortaya çıkmış bir şey gibi anlatılıyor ya.
Evet, bir anda hayatımıza girmiş gibi.
Oysa bu metin köklerinin sömürgeciliğe kadar uzandığını hatırlatıyor. Ama bugünkü hali, yani bu baş döndürücü hız, onu borçlu olduğu üç temel kırılma var. Soğuk Savaş'ın bitmesi, teknoloji devrimi ve belki de en önemlisi çok uluslu şirketlerin sahneye çıkışı. Bu üçlü sac ayağını anladığımızda bugünkü dünya düzeni de anlam kazanmaya başlıyor.
O zaman ilk ayaktan başlayalım. Soğuk Savaş'ın bitişi. Metinde bunun bir çarpan etkisi yarattığından bahsediliyor. Bu basitçe artık iki süper güç yok, dünya rahatladı demekten daha fazlası sanırım.
Çok daha fazlası, iki kutuplu dünya bir nevi küresel bir emniyet freni gibiydi. Herhangi bir uluslararası hamle diğer kutbun tepkisini çekme riski taşıyordu. Bu fren ortadan kalkınca yepyeni bir oyun alanı açıldı.
Anladım.
Birinci Körfez Savaşı'nın yeni dünya düzeni sloganıyla yapılması tesadüf değil. Artık uluslararası müdahaleler için ideolojik bir zemin vardı. Ama aslında bu değişimin sinyalleri daha önce gelmişti. Hani Çernobil felaketi olduğunda radyoaktif bulutların pasaport sormadığını, ozon tabakası delindiğinde bunun tek bir ülkenin sorunu olmadığını dünya acı bir şekilde öğrendi.
Evet.
Sınır tanımayan tehditler vardı.
Yani diyorsunuz ki Soğuk Savaş'ın bitişiyle birlikte bu sınır tanımayan tehditlere karşı uluslararası işbirliği fikri bir anda ana akım haline geldi. Terör, uyuşturucu ticareti, çevre kirliliği, bunlarla tek bir devletin başa çıkamayacağı anlaşıldı, siyasi zemin böyle hazırlandı.
Aynen öyle. Siyasi kapı aralandı. Ama fikirlerin, paranın ve malların bu kadar hızlı yayılması için bir şeye daha ihtiyaç vardı.
Teknik altyapıya.
Teknik altyapı. İşte burada ikinci motor, yani teknoloji devreye giriyor.
Ve bu konuda metindeki bir detay aklımdan çıkmıyor. Askeri amaçlarla geliştirilen iletişim teknolojilerinin sivil hayata girmesiyle bilginin bir anda hani bir yerel telefon görüşmesi ücretine dünyanın öbür ucuna gönderilebilmesi.
Bu bugün bize çok normal geliyor ama 30-40 yıl önce bu bir devrimdi.
Hem de nasıl bir devrim. Bu sadece e-posta göndermek değil. Bu normların, ideolojilerin, yaşam tarzlarının ve en önemlisi tüketim alışkanlıklarının ışık hızıyla yayılması demek.
Evet.
Bir yanda müthiş bir kültürel zenginleşme ve bilgiye erişim potansiyeli var, öte yandan belirli bir kültürün, özellikle de Batı tüketim kültürünün, küresel bir standart haline gelme riski de doğdu. Küresel ölçekte yönlendirilebilir devasa bir pazar oluştu.
İşte bu pazarda bizi üçüncü motora getiriyor. Çok uluslu şirketler. İşin en ilginç taraflarından biri de şu. Bu süreç kendi kendine başlamamış. Metin, bizzat devletlerin kendi dev şirketlerini küresel arenaya sürmek için bu kapıyı sonuna kadar açtığını söylüyor. Adeta bu küresel ağın kurulmasında operasyonel bir rol oynamışlar.
Başlangıçta mantık buydu. Bizim şirketlerimiz dünyaya açılsın. Daha çok satsın, daha çok yatırım yapsın. Devletler bu süreçte birer taşıyıcıydı. Ancak zamanla taşıdıkları şey onlardan daha güçlü hale geldi.
Güç dengesi değişti yani.
Tamamen. Bu şirketler o kadar büyüdü ki artık herhangi bir ülkeye, bayrağa veya topluluğa sadakat duymayan,
Merkezleri sanal alemde olan ulus ötesi güç merkezlerine dönüştüler. Metnin ifadesiyle bizi toplumsaldan önce ekonomik olarak yaşamaya zorlayan bir yapı bu. Bu her yurt dışı seyahatinde yaşanan o tuhaf hissi açıklıyor. Paris'te de, Tokyo'da da aynı kahveyi içip aynı hamburgeri yiyebiliyorsunuz. Nereye giderseniz gidin, aynı markalar, aynı vitrinler, toplumsaldan önce ekonomik olarak yaşamak dediği şey tam olarak bu tecrübe galiba.
tam olarak bu. Ve bu durum bizi kaçınılmaz olarak en temel soruya getiriyor.
Nedir o?
Bütün bu devasa dönüşüm yaşanırken, o bildiğimiz, sınırları olan, kendi topraklarında egemen olan ulus devlete ne oluyor?
Evet, Metin bu konuda büyük bir tartışma olduğunu söylüyor. Bir tarafta ulus devletin sonu geldi diyenler,
Diğer tarafta, hayır, sadece rolü değişiyor diyenler var.
bu karmaşık bir konu gibi duruyor.
Ve burada asıl şaşırtıcı olan şey şu, güç sadece devletin elinden kaçmıyor, her yöne doğru çekiliyor. Bir yanda IMF, Dünya Bankası, Dünya Ticaret Örgütü gibi küresel devler otoriteyi yukarı çekerken, diğer yanda İstanbul, New York, Londra gibi dev şehirler ve bölgeler de gücü aşağı doğru çekiyor.
Yani ulus devlet arada sıkışmış kalmış.
Tam ortada sıkışmış durumda. Kendi ekonomisini eskisi gibi yönetemiyor, vatandaşlarına eskisi gibi sosyal güvence sağlayamıyor. Çünkü küresel sermayenin devletler gibi bir sosyal güvenlik sağlama yükümlülüğü yok.
Burada inanılmaz bir paradoks var. Küresel ekonominin yarattığı belirsizlikler, işsizlik, fabrikaların kapanması, acımasız rekabet, bunlar karşısında biz vatandaşlar korunmak için kime sığınıyoruz? Kendi devletimizi.
Tabii ki.
Ama Metin diyor ki, devletlerin bizi koruyacak gücü de tam olarak bu küresel sistem yüzünden azalıyor.
Yani bizi hasta eden şeyden ilacını üretme yeteneği elinden alınmış bir doktora medet umuyoruz.
Mükemmel bir benzetme.
Metindeki o küresel sistemin yerel otoriteleri tanımı bu çaresizliği çok iyi özetliyor.
Kesinlikle. Devletler artık kendi istihdam politikalarını, faiz oranlarını, ekonomik büyüme hedeflerini tamamen bağımsız belirleyemiyor. Bunların hepsi uluslararası sermayenin nereye gideceği, nerede kalacağı tercihine bağlı. Ama burada bir yanılgıya düşmeyelim. Bu, devletin tamamen yok olduğu anlamına gelmiyor.
Öyle mi?
Hatta metin, devletin neden hala vazgeçilmez olduğunu 3 maddede özetliyor ki burası çok kritik.
Merakla bekliyorum. Bu kadar güç kaybından sonra geriye ne kalıyor?
Birincisi, küresel sistemin hala somut bir şeye ihtiyacı var. Kararları alacak, uygulayacak, kurallara uymayanı cezalandıracak mekanizmalara. Ve bu mekanizmalar hala devletlerin elinde. Küresel ekonomi var ama henüz tam anlamıyla bir küresel devlet yok.
Doğru.
İkincisi, devletler ulusüstü kurumlarla yerel yapılar arasında bir aracı, bir köprü. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, toprak ve nüfus üzerindeki mutlak kontrol.
Pasaport gibi mi?
Aynen. Pasaportu kim veriyor? Devlet. Vizeyi kim veriyor? Devlet. Sınırdan kimi alıp kimi almayacağına kim karar veriyor? Yine devlet. Bu, başka hiçbir kurumun sahip olmadığı, devlete eşsiz bir meşruiyet sağlayan bir güç.
Anladım. Devlet güçsüzleşiyor ama onsuz da olmuyor. Peki bu yeni denge devletin kendi işleyişini yani yönetim anlayışını nasıl değiştiriyor? Metinde yeni kamu yönetimi diye bir kavram geçiyor. Bu kulağa biraz teknik gelse de anladığım kadarıyla devleti bir şirket gibi yönetmek anlamına geliyor. Yani vatandaş, müşteri, kamu hizmeti ürün mü oluyor?
Tam olarak bu. Verimlilik, etkinlik, performans, piyasa mekanizmaları, bütün bu işletme terimleri devlet yönetimine giriyor. Özelleştirme, yetkinin merkezden yerel yönetimlere devredilmesi bu anlayışın temel direkleri. Dünya Bankası gibi kurumlar da bunu iyi yönetişim adı altında bir reçete olarak özellikle gelişmekte olan ülkelere sunuyor.
Yani devlet artık baba gibi değil de bir şirket yöneticisi gibi davranıyor.
Çok doğru. Artık her şeyi planlayan bir baba figürü değil, uluslararası ticari sözleşmelere göre hareket eden bir işveren, bir düzenleyici konumuna geliyor.
Ve bu durum gücün aşağı doğru çekildiğini söylediğiniz noktayla birleşiyor sanırım. Yetki yerel yönetimlere, yani şehirlere kayıyor. Metin artık asıl rekabetin ülkeler arasında değil, şehirler arasında yaşandığını söylüyor. Yani İstanbul'un rakibi Ankara değil, Dubai veya Singapur oluyor.
Kesinlikle şehirler ve bölgeler uluslararası yatırımı kendi bölgelerine çekmek için birbirleriyle kıyasıya bir yarışa giriyor. Hatta ulusal sınırları aşan küresel kent ittifakları kuruluyor.
Bu korkunç bir rekabet.
Ve bu yarışta yeni ve acımasız bir eşitsizlik yaratıyor.
Kazananlar ve kaybedenler. Bir şehrin başarısı, küresel sermayeye ne sunduğuna bağlı. Eğitimli ama ucuz iş gücü, parlak bir emlak piyasası, sorunsuz bir altyapı ve en önemlisi, küresel taleplere anında cevap veren esnek yerel yöneticiler.
Metindeki Türkiye örneği bu noktada gerçekten çok sarsıcı. 1997 yılında belediyelerin kullandığı dış kredilerin neredeyse tamamının 2800'den fazla belediye içinde sadece 20-25 metropol belediyesine gittiği belirtiliyor. Bu inanılmaz bir oran.
Evet, çok çarpıcı bir veri.
Yani ülkenin geri kalanı adeta bu oyunun tamamen dışında bırakılmış. Bu kazanan kaybeden ayrımının ne kadar keskin olduğunu gösteren somut bir kanıt.
Evet, bu veri tek başına yeni güç haritasının nasıl çizildiğini gösteriyor. Kaynaklar, yatırım ve ilgi küresel ağa bağlanabilen bir avuç merkeze akarken geri kalanlar kendi kaderine terk ediyor.
Peki, buraya kadar bu yeni, hızlı, birbirine bağlı ve rekabetçi dünyanın karmaşık bir resmini çizdik. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bize gönderdiğiniz materyaldeki o görsel aklıma geliyor, küresel bir kahve zincirinin Starbucks'ın paramparça edilmiş vitrini. Bu, küreselleşmeye karşı oluşan öfkenin ve direncin çok güçlü bir sembolü.
O görsel, metnin karşı küreselleşme olarak adlandırdığı olguyu mükemmel özetliyor. Çünkü artan etkileşim sadece işbirliği ve uyum değil, aynı zamanda daha fazla ve daha yoğun çatışma potansiyeli demek. Bu tepki ve direnç birkaç farklı koldan besleniyor. Birincisi, sınırlar sadece nitelikli beyinlere ve büyük paralara açılmıyor. Savaş, yoksulluk ve istikrarsızlıktan kaçan niteliksiz emek gücü de hareket ediyor. Bu durum, gelişmiş ülkelerde bile içe kapanmacı, korumacı ve yabancı düşmanı siyaseti körüklüyor.
Bir diğer eleştiri noktası da uluslararası örgütlerin meşruiyeti. Yani bu kurumların ne kadar demokratik olduğu. Metin, bu kurumların devletler gibi yüzyıllara dayanan bir demokratik birikimden ve halk desteğinden yoksun olduğunu söylüyor. Daha çok kapalı kapılar ardında bürokratlar ve devletler arası pazarlıklarla işleyen yapılar olarak tanımlanıyorlar.
Kesinlikle ve buna bağlı çok ilginç bir tespit daha var. Bu uluslararası kurumlarla sürekli iletişim halinde olan ulusal bürokrasiler içinde zamanla yeni bir elit sınıf yetişiyor. Bu elitler kendi ülkelerinin çıkarlarından çok bu uluslararası kurumların dilini konuşan, onların politikalarına daha sadık bir hale gelebiliyorlar.
Bu çok ciddi bir iddia.
Öyle ve bu da küresel sistemin zaman zaman otoriter olabilen eğilimlerini ülkelerin kendi içlerinde güçlendiren bir dinamik yaratıyor.
Yani bir ülkenin kendi bürokrasisi farkında olmadan küresel bir gündemin yerel temsilcisine dönüşebilir diyorsunuz. Peki bu büyük resmin altında sıradan insanların, yerel esnafın hayatında ne oluyor?
Metin, mahalledeki küçük esnafın dev fast food zincirlerine direnişinden ya da Fransız çiftçilerin Avrupa Birliği tarım politikalarına isyanından bahsediyor.
Evet.
Bunlar büyük ideolojik savaşlardan çok iç siyasete yansıyan çatışmalar olarak tanımlanıyor. Küresel baskılar yerel fay hatlarını kırıyor adeta.
Ve son olarak belki de en ironik olanı ekonomik krizler. Metnin altını çizdiği şaşırtıcı bir gerçek var. 1990'lardaki büyük ekonomik krizlerin çoğu küresel ekonomiye en başarıyla entegre olmuş ülkelerde yaşandı.
Nasıl yani?
Meksika, Türkiye, Arjantin, Güneydoğu Asya ülkeleri hepsi sistemin yıldız öğrencileriyken bir anda kendilerini bir krizin içinde buldular.
Bu inanılmaz bir paradoks. Yani kurallara en iyi uyanlar sistem tarafından en ağır şekilde cezalandırılıyor. Bu nasıl olabilir?
Çünkü bu entegrasyon sizi sadece fırsatlara değil, aynı zamanda şoklara da açıyor. Ve sistemin bu tür zincirleme krizlere karşı bir güvenlik mekanizması olmadığı ortaya çıktı.
Herkes kendi başının çaresine bakıyor.
Aynen. Kriz anında herkesin kendi başının çaresine bakması gerekiyor. Metin, IMF'in o dönemde Türkiye ve Arjantin krizlerine tamamen farklı yaklaşmasını örnek veriyor. Bu da bize gösteriyor ki kararlar sadece ekonomik rasyonellerle değil, Türkiye'nin stratejik önemi gibi politik faktörlerle alınıyor. Küresel sistemin adil bir hakemi yok.
Bütün bu konuştuklarımızı toparlarsak, elimizdeki metinden çıkan sonuç şu: küreselleşme, dünyayı geri dönülmez bir şekilde değiştiren, teknoloji, ekonomi ve siyasetle beslenen çok yönlü, durdurulamaz bir güç.
Evet.
Ulus devleti bir yandan zayıflatırken, diğer yandan paradoksal bir şekilde ona muhtaç olan bir süreç. Sadece ülkeler arasında değil, ülkelerin kendi içinde de net kazananlar ve kaybedenler yaratıyor. Küresel ağa bağlı şehirler ve unutulmuş taşra, sürekli hareket halindeki sermaye ve toprağa bağlı kalmış emek.
Ve metin bizi tam da bu noktada kritik ve henüz çözülmemiş bir gerilimle baş başa bırakıyor. Küreselleşmenin yarattığı bu kimlik bunalımları ve eşitsizlikler etnik ayrılıkçı siyaseti de güçlendirebiliyor.
İlginç.
Bu hareketler görünüşte yerel ve geleneksel gibi dursa da amaçları aslında son derece modern, kendi ulus devletlerini kurmak. Buradan yola çıkarak size üzerinde düşüneceğiniz şu son soruyu bırakalım. Eğer küresel sistem mevcut ulus devleti zayıflatırken aynı anda istemeden de olsa yenilerini kurma arzusunu körüklüyorsa, sınırların anlamsızlaştığı varsayılan bir dünyada siyasal kimliğin ve çatışmaların geleceği hakkında bu bize ne söylüyor?